Teknosafari'den herkese merhaba. Bugün sizlerle Huawei'in MateBook X dizüstü bilgisayar modelini kutusundan çıkaracağız. Huawei benim son zamanlarda özellikle dizüstü bilgisayar pazarında oldukça vizyoner bulduğum ve çok beğendiğim bir marka. Yakın zamanda MateBook D on dört modelini de kanalda incelemesini yapmıştım zaten. Genel izlenimlerim de oldukça iyiydi. Kübra da kısa bir süre önce bunun Pro modelini, yani MateBook X Pro'yu inceleme olarak kanala yüklemişti. O yüzden ben de cihazla ilgili çok heyecanlıyım açıkçası. Eğer siz de benim kadar merak ediyorsanız lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Cihaz böyle bir kutuyla geliyor. Ben zaten genel olarak kutu tasarımlarını beğeniyorum Huawei'in. Şimdi tabii ki de tatlış törpümüzle her zamanki gibi açacağız hemen. Ve neler çıkıyor bakacağız. Evet. Bu kadar yeter mi? Kutusunda hemen zaten Intel işlemciyle geldiğine dair bir ibare var. Onun dışında ben sağına soluna baktım. İsmi dışında herhangi bir şey eklememişler. Böyle bir kumaş parçası kaplamasıyla geliyor. Onun dışında galiba cihazın kendisine herhangi bir jelatin yapıştırmamışlar. Evet. Yapıştırmışlar. <laughs> Beni bozdular şu anda. Onu da çıkardım. Şimdi ben cihazı açacağım. O kurulurken de diğer kutudan çıkan malzemelerle ilgili ve cihazın kendi teknik detaylarıyla ilgili ayrıntılardan bahsedeceğim. Kutunun içinden çıkan diğer malzemelere bakacak olursak hemen burada böyle bir ekipman kutusu var. Bir tane şarj kablosu çıkıyor. Type-C olduğunu öngörüyorum. Evet. İki tarafı da Type-C uçlu bir şarj kablomuz çıkıyor. Uzunluğuna bakalım hemen isterseniz. Evet, sanıyorum MateBook D on dördünkiyle falan aynı. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Şuradan başka bir tane U S B portumuz çıkıyor. Cihazda herhangi bir U S B Type-A girişi olmadığı için buradan Type-C bağlantı desteğini sağlıyorsunuz. Öbür taraftan da işte, e, U S B Type-A bağlantılarınızı ya da H D M I girişlerinizi falan bu port üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Bununla birlikte kullanım kılavuzumuz var. Bunun içinde burada da büyük ihtimalle adaptörü var. Evet. Bu adaptörün altmış beş wattlık şarj desteği yaptığını hatırlatayım. Bununla birlikte, e, cihazın kırk iki watt saatlikte bir bataryası mevcut. Tabii ki de batarya dayanıklılık süresiyle ilgili detaylar uzun kullanım testinde anlaşılır. Cihazın incelemesi de eğer kanalda olursa yakın zamanda onunla ilgili detayları da paylaşırız. Biz buraları hemen bir toplayalım. Ondan sonra cihazla ilgili detaylarda devam edeceğiz.
Öncelikle cihazın biraz tasarım detaylarından bahsedelim. Alüminyum bir kasayla geliyor. Zaten MateBook serisindeki neredeyse diğer bütün cihazlar alüminyum kasa kullanıyor. Bazı kullanıcılar bunun biraz ısınma problemi yaratabildiğini söylüyor olsa da ben mesela MateBook D on dörtte öyle bir problemle karşılaşmamıştım. Onun dışında gri ve yeşil renk seçenekleri var. Bize gelen zannediyorum gri rengi, gri rengin biraz daha böyle maviye çaldığını söyleyebilirim. Aşırı hafif bir bilgisayar. İlk elime aldığımda dikkat ettiğim şey bu oldu. Markada bunu çok fazla altını çiziyor zaten. bir kilogramlık bir ağırlığı var. Benim denediğim en hafif bilgisayar bir kilogram üç yüz gram ya da bir kilogram iki yüz gram civarındaydı. Bu bayağı iyi bir ağırlık. Özellikle Intel Core onuncu nesil işlemci kullanan bir bilgisayar. Performans da bekliyorum ben. Dolayısıyla önemli bir detay olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda on üç milim kalınlığında, dolayısıyla sanırım benim denediğim en ince ve en hafif bilgisayarlardan bir tanesi olacak. Şimdi ben bir parmak izi ayarlayacağım. Bunun dışında kasayla ilgili benim en çok dikkatimi çeken detaylardan bir tanesi de arka tarafında ısı çıkışı için yerleştirilmiş herhangi bir fan olmaması oldu. Bunu gelişmiş ısı iletimi teknolojisini kullanarak mümkün kıldığını söylemişler ve bu noktada cihaz hiç ses çıkarmadan neredeyse yüksek termal performans sağladığını iddia ediyor. Bu tabii ki batarya performansı gibi aynı uzun kullanımda anlaşılabilecek bir şey. Dolayısıyla şimdiden bir şey öngörmek mümkün değil. Ben biraz ümitliyim ama fansız bilgisayarlarda böyle küçük bir tedirgin olabiliyorum. Cihazın kasasında hoparlörle ilgili de herhangi bir aksiyon yok gibi gözüküyor. Ama aslında toplamda dört hoparlör kullanıyor. Bunun iki tanesini de klavye altına gömmüşler. Bunu aslında şunun için yapmışlar. Ses çıkışının cihazın etrafını sarmasını ve üç D bir ses performans sağlamayı mümkün kılmak istiyorlar. Dolayısıyla hoparlör ve ses çıkışı noktasında da oldukça iddialı bir cihaz. Touchpad'in hemen altında da iki adet mikrofon yerleştirilmiş. Bu direkt kullanıcıya doğru bakıyor ve beş metreye kadar kullanıcı sesini algılayabildiğini ve gürültüyü elimine edebildiğini söylüyor. Sağ tarafında bir adet Type C girişi var. Sol tarafta da yine bir adet Type C girişimiz ve üç buçuk milimetrelik bir jack girişimiz var. Cihazı açtığınızda en çok dikkatinizi çeken şeylerden bir tanesi de klavye kasa oranının oldukça yüksek tutulması. Yani klavye neredeyse böyle kasa sınırlarına dayanacak şekilde genişletilmiş. Touchpad de aynı şekilde oldukça geniş bir touchpad'i var. Bu da bence uzun süreler böyle yazı yazmayı seven ve bilgisayarını sürekli yanında taşımak isteyen kullanıcıları memnun edecektir.
İlk defa bir MateBook görüyorsanız sizi şaşırtacak şeylerden bir tanesi de e, çerçeve etrafında hiçbir kamera bölmesi görmüyor olmanız. MateBook D on dörtte de bu şekildeydi. Ekran önündeki bir tuşun altına gömüyorlar kamerayı. Marka bunu hem çerçeveleri olabildiğince ince tutabilmek, hem ekran kalınlığını azaltabilmek, hem de gizliliği arttırmak için yapıyor. Cihazın ekran detaylarına bakacak olursak da yüzde doksanlık bir ekran gövde oranımız var. Oldukça da bence geniş, çerçeveleri ince. Az önce de görebildiğiniz gibi böyle touchscreen özelliği var aynı zamanda. Dokunmatik işlevlerini kullanabiliyorsunuz cihazın. Bu kullanıcıları ekran kaydı alırken ya da böyle, e, ekran fotoğrafı çekerken falan oldukça kolaylaştırıyor. on parmak çoklu dokunma olarak adlandırıyor marka bunu. on üç inçlik L T P S bir ekranımız var. L T P S aslında bizim bilgisayar teknolojilerinde çok görmeye alışık olduğumuz bir panel tipi değil aslında. Polisilikon ana malzemesi daha yüksek çözünürlük ve hız sağlamayı vaat ediyor. Bunu yaparken de olabildiğince düşük güç tüketimi yapmayı hedefliyor aslında. üç bine iki bin piksel çözünürlük sunuyor ekranımız. iki yüz yetmiş sekiz P P I piksel yoğunluğu var. Parlaklığını da dört yüz nite kadar arttırabiliyorsunuz. Dediğim gibi bence izleme deneyimi oldukça iyi olacaktır. Kenarları da yuvarlatılmış. Bence bu tasarımı destekleyen bir durum. yüzde doksanlık da bir ekran gövde oranımız var. Dolayısıyla eğer siz ben izleme deneyimi aray-, arıyorum diyen bir kullanıcıysanız sizin için iyi bir alternatif olabilir bu cihaz. Biraz donanım detaylarından bahsedecek olursak cihaz onuncu nesil Intel Core i beş işlemci kullanıyor. U tipi bir işlemci yerleştirmişler. MateBook serisindeki diğer cihazlarda yanılmıyorsam öyleydi. U tipi işlemciler zaten Intel'in böyle aşırı hafif ve aşırı portatif bilgisayarlar için ürettiği bir işlemci tipi, daha performanslı olmayı hedefliyor. Bununla birlikte buna yerleştirilen işlemcinin turbo modda dört nokta iki gigahertz'e kadar frekansının arttırılabildiğini de hatırlatalım. Cihaz Intel'in Ultra H D Graphics grafik işlemci birimini kullanıyor. on altı gigabaytlık da bir RAM'i mevcut. beş yüz on iki gigabayt da S S D dahili depolama alanı yerleştirilmiş. Huawei Share teknolojisi de zaten Huawei'in tüm cihaz ekosistemini oldukça destekleyen ve vizyoner bir teknoloji. Pek çok kullanıcı da bundan oldukça memnun kalıyor. Onun dışında cihazın kutusundan Windows on işletim sistemiyle çıktığını da hatırlatalım. Cihaz bağlantı teknolojilerinde de Bluetooth beş sıfır bağlantı teknolojisini kullanıyor. Bununla birlikte Wi-Fi altı bağlantı teknolojisi de mevcut. MateBook X Pro'da Wi-Fi altı bağlantı teknolojisi yoktu. Bu durumda biraz Kübra'ya hani böyle gözüm aradı falan demişti. Onun biraz canını sıktığını hatırlıyorum. Dolayısıyla MateBook X'e Wi-Fi altı bağlantı teknolojisi yerleştirilmesi oldukça iyi olmuş. Hemen ben bir parmak izi okuyucusunun ne kadar hızlı çalıştığına bakmak istiyorum. Bunun da oldukça hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Günlük kullanımda çok rahat bir şekilde iş görecektir.
Bugün Huawei MateBook X'i kutusundan çıkardık. Cihazın fiyatı kampanya koşullarına göre değişiklik gösterebileceği için onunla ilgili şu anda pek bir şey söylemek istemiyoruz. Huawei'nin internet sitesinden de cihazla ilgili bütün detaylara ulaşabileceksiniz. Onunla ilgili linki de açıklama kutusuna bırakıyoruz. Videoyu beğenmeyi, Tekno Safari YouTube kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve aşağıdaki yorumlar kutucuğunda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.